Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam ölçülü nefis bir ayva tatlısı tarifiyle geldim. Ayvanın tam da zamanı iken bu tarifi mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle derin bir kabın içerisine su alalım ve üzerine yarım limon suyunu sıkalım. Bu suyun içerisine soymuş olduğumuz ayvalarımızı ilave edeceğiz ve kararmamasını sağlayacak. Ben bu tarifte dört tane orta boy ayva kullanacağım. Sizler miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Öncelikle ayvalarımı güzelce yıkadım ve kabuklarını soyarak başlıyorum. Ayvalarımızı soyduktan sonra baş kısımlarını da, e, iyice alalım. Ayvamızı tam ortadan ikiye olacak şekilde keselim ve diğerlerini de aynı şekilde kesip hazırlayalım. E, orta kısımlarını alacağız ve çekirdek kısımlarını mutlaka ayıracağız. E, ayva tatlımızın, e, rengini bu, e, ve kıvamını tabii ki bu içindeki çekirdekler verecek. O yüzden dikkatli bir şekilde ortasını oyup, e, çekirdeklerini ayrı bir kaba alalım. Ayvalarımızı bu şekilde soyup, e, orta kısmında aldıktan sonra hazırlamış olduğumuz limonlu suyun içine mutlaka bırakalım. Yoksa kararacaktır. Bu da görüntü olarak çok güzel olmuyor. Ayvalarımın hepsini hazırladım. E, limonlu suya koydum ve şimdi tencereye yerleştirme kısmına geçebiliriz. Kabuklarını da böyle tencerenin taban kısmına koyuyorum. Dediğim gibi bu hem, e, renk vermesini hem kıvam vermesini sağlayacak. O yüzden mutlaka kabuklarını tencerenin tabanına yerleştirelim. Şimdi ayvalarımızın suyunu iyice sıkıp, e, tenceremize yan yana olacak şekilde yerleştirelim. Yayvan, e, ve derin bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, ayırmış olduğum çekirdekleri de hepsini, e, aralarına yerleştiriyorum. Eğer, e, aromasını seviyorsanız bir tane çubuk tarçın koyabilirsiniz ve birkaç tane karanfil de koyabilirsiniz tencerenize. Şimdi her bir ayvanın, yani her bir yarım ayvanın üzerine iki yemek kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. Şeker miktarı tam, e, kıvamında oluyor. Daha fazla koymamanızı tavsiye ederim. Şekerimizi de ekledikten sonra şimdi üzerine dört su bardağı su ekleyeceğiz. Yani her bir ayva için bir bardak su eklememiz gerekiyor. Toplamda dört su bardağı su koydum.
Tenceremizin kapağını kapatıp ocağın üzerine alabiliriz. E, ayvalarımız kaynayana kadar yüksek ateşte kaynamaya başladığını gördüğünüzde ocağın altını kısacağız. En kısık konuma getireceğiz. Büyük ocakta pişirdim bu arada. Ve kısık ateşte yaklaşık bir buçuk saat kadar pişecek. Sizlere kademe kademe hangi kıvamda ve hangi renkte olduğunu göstereceğim. Evet, şu an yarım saat oldu ve yarım saatin sonunda gördüğünüz gibi e, bu kıvamda. Rengi daha e, istediğimiz kıvama gelmedi. E, zamanla göstereceğim sizlere nasıl güzel kıvama geldiğini. Evet, yaklaşık bir saat sonra gördüğünüz gibi e, artık yavaş yavaş rengi dönmeye başladı ve suyunda görüyorsunuz kıvam almaya başladı. Şimdi tekrar kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. bir saat on beş dakika kadar oldu ve artık e, rengi yavaş yavaş e, tam istediğim kıvama gelmeye başladı. Şöyle hemen kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Ve şimdi ayvalarımı bir ters düz edip diğer taraflarını da böyle rengini almasını istiyorum. O yüzden e, ayvayı çok zedelemeden dikkatlice diğer taraflarını çevirelim ve on beş yirmi dakika daha bu şekilde e, pişmeye devam etsin ve sonrasında artık tatlımız hazır olmuş olacak. Tekrar kapağını kapatıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika daha pişti ve artık tatlımız hazır. Soğuduktan sonra mutlaka servis edelim. Eğer sıcakken dokunursanız ayvalar dağılabilir. O yüzden soğumasını bekleyelim tencerede ve soğuduktan sonra servis tabağına alıp sunum aşamasına geçebiliriz. Şöyle bir tanesini sıcakken çevireyim dedim ama gördüğünüz gibi dağılmalar oluyor. O yüzden mutlaka tencerede soğumasını bekleyin ve soğuduktan sonra servis tabağına artık alabilirim. Rengiyle ve lezzetiyle gerçekten tam kıvamında bir ayva tatlısı oldu. Sizler de bu şekilde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve deneyenlerden de mutlaka yorum bekliyorum. Ben üzerlerine e, kaymak koydum. Dilerseniz krem şantiyi sütle çırpıp onunla da e, orta kısımlarını doldurabilirsiniz. Hiçbir şey koymadan böyle boş olarak da servis edilebilir. Ama böyle bir tatlı kaşığı kadar kaymak koyarsanız üzerine inanılmaz lezzetli oluyor.
Evet, sunum aşaması dediğim gibi tamamen sizlere kalmış. Benim en sevdiğim meyveli tatlılardan bir tanesidir ayva tatlısı. Tam da böyle ayvanın zamanı iken gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım ama e, kaçırdığım veya anlatmayı unuttuğum şeyler varsa e, sorularınızı mutlaka yorumlar kısmından yazın. Ben de fırsat buldukça cevaplamaya çalışırım. Son olarak üzerlerine biraz da toz yeşil fıstık e, serpiştirdim. E, dediğim gibi tamamen tercih meselesi. Sizler dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Evet, bu nefis ayva tatlımızın son halini hemen sizlere gösterip kıvamında göstermek istiyorum. Hem rengiyle hem de lezzetiyle gerçekten şahane oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoma bir beğeni yapmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Hemen sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Evet, tatlımızın kıvamı da bu şekilde. Gerçekten çok lezzetliydi. Ee, eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.